Herkese merhabalar. Bugün çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çünkü neden? yüz bin takipçi plaketimiz geldi. Madem artık biz büyük bir aileyiz, bu plaketi tabii ki beraber açmamız lazım. Onun için birazdan hemen açacağım ama öncesinde teşekkür etmek istiyorum. Videoları seyreden, yorum yazan, beğenen, soru soran herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle bütün yorumları, bütün soruları da okumaya gayret ediyorum. Mümkün oldukça hepsini okuyorum. Ama maalesef cevap vermeye yetişemiyorum. Çünkü cevap vermeye kalksam bütün gün, hatta bütün günden de fazla süre yetmediği için cevap veremiyorum. Ama ne yapıyorum? O okuduğum yorumlara ve sorulara göre video konularını belirliyorum. Yani sorularınız uzayda bir boşluğa <laughs> gitmiyor. Konuları, video konularını ona göre belirliyorum. Ayrıca teşekkür etmek istediğim arkadaşlarım ve ailem de var. Çünkü videolar konusunda bana çok yardımcı oluyorlar. Onlara da buradan ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada başrolümüz Lola şu anda içeride yalanıyor. Bir noktada yanımıza geleceğine eminim çünkü kutu açıyor olacağım. <laughs> Kutu açılışlarını asla kaçırmaz bizim minik. Düşünüyorum birinci bölümden bugüne. Bu arada birinci bölümde de bu kazağı giymiştim. Bugün de bu kazağı giyeyim dedim. Birinci bölümden bugüne kadar neler yaşadık, ne videolar <laughs> çektik. Onları düşünüyorum. Umarım beraber çok daha güzel yeni videolar da çekeceğiz. Şimdi Lola'mız gelsin. Hemen açacağım. Lola. Lola. Kambersiz düğün olmaz. Lola'yı ödül şekeriyle buraya davet ettim. Çünkü o olmadan bu kutuyu açmamızın bir anlamı olmayacağını düşündüm. Değil mi küçük Lolita? Evet. O ödül şekerini yerken ben de hemen kutumuzu açıyorum. Evet. Hazır mısınız? <laughs> Meraklı turşucu. Biliyorsunuz Lola denetçi başı. Ödül şekerini bıraktı, kutuyu bekliyor. Ne çıkacak? Acaba içinden ne çıkacak? Ta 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 tam. Bir tane süngerimiz var. Koruma amaçlı. Bir tane yazımız var. Susan yazmış. YouTube'un C E O'su. Sonra okurum ve burada da minik bir kart var. Ve ta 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 tam. İşte plaketimiz. Lola, plaketimizle gurur duyuyor musun hayatım? Birazdan yakından da göstereceğim.
Evet. Şimdi bu plaketi, aha içinde ayna da var, kendimi de görüyorum. Şimdi bu plaketi nereye koyacağım onu düşünüyorum. Belki de şurada arkamızda durur. Videolarda hep yanımızda olur. <laughs> Evet. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bundan üç yıl önce paylaştığım ilk videoyu da buraya ekliyorum. <laughs> Bakalım o günden bugüne ne değişmiş. Kazak aynı ama değişen neler olmuş. Hepinize güzel bir gün dilerim. Sevgiler, görüşmek üzere. Bay bay.
Merhabalar. Bugün de Lola'yı temsilen karşınızdayım. Lola diyor ki ben artık on bir aylık kocaman bir kız oldum ama hala oyun oynamak istiyorum ve bana aldığın oyuncaklar yetmiyor. Çünkü biliyorsunuz kediler çok meraklılar ve devamlı yeni oyuncaklarla oynamak istiyorlar. O yüzden ne yaptım? Lola'yı mutlu etmek için evdeki malzemelerle ne oyuncaklar yapabiliriz diye araştırdım. Bir tane üstüne Lola yazan ve içine ödül şekeri veya kedi, e, maması koyabileceğimiz ve kedi için hem yaratıcı hem de bulmaca şeklinde olacak bir oyuncak ortaya çıkardım. Ne yapıyoruz? Çok kolay. Bitmiş tuvalet kağıdı rulomuzun bir tarafını böyle kıvırıyoruz. Burayı da bu şekilde, aynı şekilde kıvırıyoruz. Lola da orada oyuncağını heyecanla bekliyor. Kalınca uçlu bir kalemle şöyle göstereyim. Bir tane göz yapıyoruz. Kirpiklerini de yapalım. Bir tane daha göz yapıyoruz ki iyi görebilsin. Hatta biraz şaşı oldu. Güzel bir küçük burun yapıyoruz. Bunun için bir üçgen çizmemiz yeterli. Üçgenin altına ağzını ve bıyıklarımızı yaptığımız takdirde kedimiz tamamlanmış oluyor. Hatta üzerine adını da yazarsak kime ait oldu gayet net. Şimdi bunun içine isterseniz kedi maması koyabiliriz. İsterseniz kedi ödülü koyabiliriz. Ki ben ödül şekerlerini çok tavsiye etmiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi ödül şekeri sadece şeker. Hani bir besleyici bir yanı yok. Kedimiz özellikle Lola gibi son dönemlerde kilo alıyorsa ödül şekeri koymayıp içine sadece mısır koyabiliriz. Böylece hem ses çıkaran kedinin ilgisini çekecek hem de heyecanını arttıracak bir malzeme yaratmış olabiliyoruz.
Hazır. Şimdi Lolayla deneyelim mi?